Allah razı olsun sizlerden. Bizler de aynı anlayış içerisinde şehitlerimizin naaşını korkan yaşadıklarınızı, çünkü beraber yaşıyoruz bunların hepsini. Ondan sonra ben hepsini biliyorum. Ancak istiyoruz ki artık analarımız ağlamasın.
Ben her daim devletin yanındayım. Her şeyi böyle. İki tane şey de var. Bir de yeter.
Başkanımız dedi, adını koyacak. Yeter, yeter yani, yeter. Daha ne
Vallahi yeter abi. Bizim bir küçük mesele bes, bes. Mesela yeter. Mesela ne de yeter, yeter. Yazıktır. Gözyaşı var. En son şey yeter. Değil mi? Evet. Bir daha geri gelmez kimse. Şehit de geri gelmez. Bir daha acı olmasın. Bir daha gözyaşı olmasın. Türkiye'miz en devlete razı olsun. Genel başkanımıza bir hareket yaptı, bir şey yaptı. Çok güzel bir şeyler yaptı. İnşallah bu düzeltecek, her şey de güzel olacak. Biz de istiyoruz. Devletin yanındayız, hep devamlı istiyoruz.
Allah razı olsun.
Sayın Devlet Bahçeli'nin bu barış sürecinin mimarisi olan Sayın Cumhurbaşkanımızın kadar bu sürecin arkasında devletimize güveniyoruz.
Sayın Devlet Bahçeli büyüğümüzün, genel başkanımızın gerçekten Türkiye'nin önünü açacak, bölgenin önünü açacak ciddi manada gerçekten bir başlangıç olarak konuştuğu, yaptığı bu icraatı gerçekten bütün kalbimizle seviniyoruz. Bütün alem İslam hatta bütün beşeriyetin bu saadetli, bu güzel haberini gerçekten tebrik ediyoruz.